Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir soru çözeceğiz. Hadi gelin sorumuza başlayalım. Sorumuzda yukarıda verilen eşitliğe göre kare çarpı daire eksi üçgen işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Kesirimiz 5 tam 4'te 3 kesri ve burada da bileşik kesre çevirmiş. Bileşik kesre çevirmek için çarpma ve toplama işlemleri yapıyorduk. Öncelikle 5 ile 4'ü çarpıyoruz. 20. 20 ile 3'ü topluyoruz. 20 ile 3'ü topluyoruz. 23. Paydayı da hiç değiştirmeden direkt yazıyoruz. 4'te 23. Bize burada kare çarpı daire eksi üçgen işlemini vermiş. Öncelikle biz parantezi yapıyorduk. Eğer parantez yoksa da çarpma veya bölme. Eğer onlar da yoksa toplama veya çıkarmayı yapıyorduk. Burada çarpma ve çıkartma var. Öncelikle zaten kareyi bulmuştuk. 4 çarpı, burada da dairenin 6 olduğunu vermiş. 4 çarpı 6 eksi 23'tü. Burada 6 ile 4'ü çarpıyoruz. 6 kere 4 24 oluyor. 24'ten 23'ü çıkarıyoruz. 1 oluyor. Şıklarımıza baktığımızda cevap zaten Ceyhan, yani 1 oluyor arkadaşlar.